Hocam, takıma geldiğinizden bu yana geçen iki haftalık sürede iki galibiyet elde ettiniz ve iyi bir başlangıç yaptınız. Ee, bu galibiyetlerle ilgili ilk önce sizi tebrik ediyoruz. Ee, ardından da son haftalarda özellikle geldiğinizden bu yana takımda nasıl bir e, etki oluşturdunuz? Evet.
Yani haftalar derken bir haftadır buradayım. Perşembeden perşembeye geldik şu an. Bir hafta oldu. Çok şükür Allah mahcup etmedi. İki tane maçımızı kazandık. Şimdi cumartesi günü bir maçımız daha var. O da çok önemli. İnşallah onu da kazanmak istiyoruz. Ve inşallah onu da kazanacağız. Ee, dediğim gibi hem ben kendimi şanslı hissediyorum. Böyle bir oyuncu grubuna başlangıç olarak başlayabildiğim için. Hem de onlar bence şanslılar. Böyle güzel bir birliktelik var şu an. Daha henüz her şey çok taze ve çok yeni. Ee, daha önceki röportajımdaki söylediğim şeyleri e, çoğunu henüz çalışamadık dahi. Ama güzel bir e, güzel bir birliktelik var şu an. Güzel bir enerji var. Bunu daha da yukarıya çıkaracağız hep birlikte.
Enver Cenk'in son durumu hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Enver'in son durumu e, bileğinde, ayak bileğinde, işte kemiğin etrafında bir ödem var. Bir aydır maalesef. E, belki bir iki haftalık daha süreci olacak. Ödemin dağılması gerekiyor. E, çünkü o ödem ona ağrı yapıyor. Ağrı yapınca da e, performans veremeyecek duruma geliyor. İnşallah bir an önce düzelir. Takımımızın en skorer oyuncusundan eksik. Şu an iyi başladık. İnşallah onun da e, katkılarıyla daha da iyi olacağız. Bizde hep daha iyi olmak var zaten. E, oyuncu ayırt etmeksizin. Elimde birçok oyuncum var. Birçok alternatifim de var. Kadromdaki oyuncuların hepsi birbirinden iyi. Yetenekliler. Sadece oynayıp onu sahada göstermeleri gerekiyor. Belki hepsine fırsat veremiyorum ama her herkes değerlendirecek.
Cumartesi günü Erzincan'la karşı karşıya geleceksiniz ve e, onlar da playoff'u zorlayan bu sezonun güçlü rakiplerinden bir tanesi, playoff için söylüyorum bunu.
Evet.
Bu maçla ilgili neler söylersiniz?
Yani yaptığımız analizlerde Erzincan takımı hem Bayburt'tan hem İnegöl takımından daha iyi gözüküyor. Zaten daha iyi, bazı şeyleri daha iyi yapıyorlar. Playoff oynuyorlar. Kesinlikle bizim için zor bir maç olacak. Ama biz rakip ayırt etmeksizin yine size tekrarlıyorum. Bursaspor olarak istediklerimizi, benim istediklerimi, onların sahip olduklarını, bunları coşkulu ve planlı, projeli bir şekilde sahaya yansıttığımız sürece biz hangi lig olursa olsun her takımdan kafa kafaya oynayıp ve her takımdan üstünlük sağlayacak duruma gelebiliriz.
Hocam Bursaspor e, uzun zamandan beri taraftarından eksik oynuyor. Taraftarından ayrı oluyor. İnegöl maçında taraftar vardı. Onların etkisini de gördük. Ama bu haftaki karşılaşmada da yine taraftarsız çıkacaksınız sahaya. E, bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii ki gönül ister ki her maçta bizimle olsunlar. Onların desteğini arkamızda hissedelim. E, şu anlık maalesef böyle bir cezamız var. E, bir yadigar bilet kampanyası e, başlatıyoruz. Yadigar bilet kampanyasında e, inşallah burada bizim hem takımın hem kulübün arkasında olduğunu e, inşallah orada tekrardan bize hatırlatabilirler. E, onun haricinde biz onların desteğini her zaman hissediyoruz. Tribünde olsalar da olmasalar da e, bunu bunun farkındayız. Zaten bunun bilinci altında, bunun adrenalini, bunun coşkusu, bunun heyecanı her zaman her birimizde, her birimizde burada var. O konuda e, içleri rahat olsunlar. Herkes burada hangi armanın hangi formayı terlettiğini çok iyi biliyor ve hangi arma için mücadele ettiğini çok iyi biliyor.
Hocam peki saha kenarındaki ikinci maçınız hiç e, oyuna girme gibi bir istek içinizde oluştu mu? Oluyor mu böyle bir durum?
Yani ben futbola aşık bir insanım. Ee, sadece maç değil yani. Günün herhangi bir saatinde beni arayıp beni futbol oynamaya çağırırsan gelip seninle oynayabilirim. O yüzden evet oynamak istiyorum ama e, ilk röportajımda söylediğim gibi çok zoraki bir durum olmadığı sürece ya da başka bir planlama çıkmadığı sürece e, oyuncularıma çok güveniyorum. Beni yormayacaklar. Öyle hissediyorum.
Hocam iki maça çıktınız.
Var mı bir soru?
Takım ne derecede isteklerinizi sahaya yansıttı? Takımın e, performansından genel olarak memnun musunuz? Puan dışında soruyorum bu soruyu.
Evet, memnunum. Ee, dediğim gibi henüz fazla bir çok fazla çalışma fırsatımız olmadı ama önemli olan maçları kazanmak, kazanırken, kazanırken gelişmek, gelişirken doğru gelişmek. Yani bunlar hepsini bir araya birleştirdiğimiz zaman puzzle net bir şekilde ortaya çıkıyor. Hiçbir şey kafanızda kurduğu gibi sadece olmuyor. Ee, bazı şeyler o günkü hava şartları, istek, e, futbol şansının yanınızda olması, Allah'ın istemesi. Yani İnegöl maçında bizim topumuz, onların topu direkten dönüyor. Bir dakika sonra biz golü atıyoruz. Ee, bunu acaba yüz tane antrenman yapsak denk getirebilir miyiz? Bence getiremeyiz. O yüzden bazı şeyler için de şükür edip e, Önüne bakmak gerekiyor.
Hocam, e, küme düşme hattıyla yedi puan, playoff'la sekiz puan fark var. Önümüzde de sekiz maç var. Bursaspor'un kalan sekiz maçındaki hedefi ne olacak?
Bursaspor'un hedefi her maçı kazanmak olacak. Bizim için kalan ya da önceki maç yok. Dediğim gibi yani özellikle bu iyice herkesin hafızasına girsin. Bursaspor'un hedefi her maçı kazanmaktır. Sonucunda nereye gidersek ona da şükredeceğiz.
Playoff gibi bir hayaliniz var mı hocam?
Playoff gibi bir hayalimiz var mı? Yani ben galiba sana <laughs> net olarak anlatamıyorum. Her maçı kazanmak istiyoruz. Biz cumartesi günü iki maçımızı kazanmak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Var mı sorusu olan? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler hocam.
İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağlık, sağ olun.